Windows 11'de yazılım yüklerken görülen izin sorunlarını çözme. Yönetici izinleri gerektiren bir eylemi tamamlamanız gerektiğinde aşağıdaki adımları izleyin. Windows'da dosya gezginini arayın ve açın. Aygıtları ve sürücüleri görüntülemek için sol sütundaki bu bilgisayar seçeneğine tıklayın. İşletim sisteminizin yüklü olduğu sürücü simgesine sağ tıklayın. Ardından açılır menüde Özellikler seçeneğine tıklayın. Özellikler penceresinin üst kısmındaki güvenlik sekmesini seçin. Gelişmiş düğmesine tıklayın. Sol alt köşedeki izinleri değiştir seçeneğini belirleyin. Bilgisayarınızda bulunan tüm kullanıcı hesaplarının bir listesi görüntülenir. Kullanmak istediğiniz kullanıcı hesabını seçin ve ardından düzenle seçeneğine tıklayın. Temel izinler altında tam denetim seçeneğinin yanındaki onay kutusunu işaretleyin ve ardından tamam seçeneğine tıklayın. Artık yazılım kurulumunu etkinleştirmek için gerekli izne sahipsiniz. HP Support YouTube kanalımızda daha fazla faydalı video bulabilirsiniz.